Hamını danışa bilmir ete.
Merhaba kardeşim.
Merhaba abi, hayırlı bayramlar.
İyi bayramlar. Yayında mıyım?
Yok abi, yayında değiliz.
Yayıncı mısın peki?
YouTuber'ım.
Yapma ya. Hangi kanal?
Evet. Aşağı yazıyorum.
Yaz bakayım. Oo. İyi, ben de yazayım kanalın adını. Takipleşelim.
Yaz bakalım bir.
Yazdım.
İçerik nedir?
Genel olarak her şey diyebiliriz. Omegle, O Ses Rap, ondan sonra FIFA.
Yok, ben full ben ben iki full ben iki full troll.
Omegle trolü mü?
Hayır, five M.
Ha, İyi, o da güzel. Racon salacağım. Bakacağım.
Eray, e, Ünal Çatalya, O Ses Türkiye Rap ikinci sezon.
Aha.
Başka. Ama içerik değiştirsen daha iyi olabilir ya seçim. Aa, omegle ha, seçim ikinci durum anketi. <laughs>
Tamam. Var ya,
Çoğunluk kimde çıktı?
sence kimde çıkmıştır?
Bakayım.
Reis'te çıktı tabii. Kimde çıkacak ya? İyi, var mı isteğin?
Canına sağlığı, kendine iyi bak.
Görüşmek üzere. Selam.
Selam.
Nasılsın?
İyiyim, sen?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
İyi, oturuyorum. Aynen. Sen?
Güzel. Ben de video çekiyorum şu anda. Geçme ama. Lütfen.
Geçmeyeceğim. Tamam hadi.
Ha. İsmin ne?
<laughs>
Nerede yaşıyorsun?
İzmir'de yaşıyorum.
Ciddi misin? Güzel, yakınız.
Sen?
Manisa. İzmir'de okuyor musun peki?
Okuyorum.
Üniversite mi, lise mi?
Lise.
Ha, o zaman on sekiz yaşındasın.
Hayır, o kadar büyük değilim.
Ciddi misin? Ben daha büyük gösteriyorsun diyecektim.
Herkes herkes yirmi dört diyor ama ben daha aşağıdayım.
Evet.
Bayağı yani ina- inanamazsın yaşıma.
Allah Allah.
Bayağı.
Peki bu bu senin için iyi bir şey mi kötü bir şey mi?
Söyle.
Genel.
Çok kötü bir şey.
Neden?
Önüme gelen herkes on sekiz ve yirmi dörtsün diyor.
Evet yani. Bence iyi bir şey yani, olgun olarak görülüyor.
Yani sen tahmin et.
Ee, bayağı aşağıdayım dediğine göre on beş falan mı?
on beşim.
Şaka yapıyorsun.
Yemin ederim. Kimliğim şu anda burada <laughs> değil.
Yok, gösterme gösterme, yayınlayamam kimliğini.
Olsa göster.
on beş yaşındayım.
Yapma ya. Vay arkadaş.
Ya
Güzel. Ne yapıyorsun günlük hayatta? Geldin mi hiç Manisa'ya?
yok gelmedim. Günlük hayatımda yatıyorum. Az önce kalktım.
Yat oh. Oh, o da güzel. Ben sabahın sekizinden beri ayaktayım.
Niye?
Öyle. Genel olarak. <laughs> Erken kalkan yol alır.
Yok ben o lafa inanmıyorum. Ben bir, bir buçuk.
Tamam. Oh, okul zamanı ne yapıyordun peki?
Okul zamanı alarm kaldırıyor beni sağ olsun. Çok yardımcı oluyor bana. <laughs>
Güzel, o da güzel. Yayınlayabilirim değil mi bu konuştuklarımızı? Problem yok.
Tabii tabii. İsmini ver ben de bakayım hatta.
Tamam. Bakayım şöyle. Senin ismin neydi bu arada?
Ela.
Ela. Vay, gözlerden dolayı mı?
Evet. Gözlerim yeşil ve mavi.
Yeşil. Evet.
İyi.
Ela.
Kaçıyorum ben.
Görüşmek üzere. Tanıştığıma memnun oldum.
Ben de görüşürüz.
Bir poz ver. Merhaba.
Merhaba.
Nasılsın?
İyi sen?
Ben de iyiyim. Ne yapıyorsun?
Oturuyorum.
Güzel. Ben de video çekiyorum. Şu anda kayıttayım.
Neden peki?
YouTuber'ım. O yüzden. İçerik olsun.
Anladım.
Adın ne?
Esma.
Esma. Memnun oldum. Yaşar ben de. Kaç yaşındasın Esma?
yirmi üç.
yirmi üç. Oo, güzel. Üniversite falan.
Sen kaç yaşındasın?
Sence?
yirmi yedi.
Kaç? yirmi sekiz mi?
yirmi yedi.
yirmi altı, evet. Sesin az geliyor bu arada.
Şu an nasıl?
Şu an iyi. Nerede yaşıyorsun Esma?
Diyarbakır.
Ya bak. Tahmin etmiştim zaten. Öyle bir vibe aldım.
Neden?
Ne bileyim, e, gözlerin büyük, başındaki eşarptan dolayı falan herhalde.
Sen YouTube şeyin ismi ne?
Yazayım. Yayınlamamda bir sakınca yok değil mi?
Yaz bakalım. Biraz düşündüm.
Düşün bakalım. Üniversite falan okuyor musun?
Hayır.
Hmm.
Yaşar Ergü.
İyi, o da güzel. Çalışıyorsun o zaman.
Hayır.
E ne yapıyorsun günlük hayatta?
Hiçbir şey yapmıyorum.
O da güzel. En güzeli o.
Sen ne yapıyorsun?
Ben ne yapayım işte, bazen sinemaya gidiyorum. Genellikle televizyon ve bilgisayar başındayım.
Burcu ne?
Yay.
Güzel.
Senin?
Terazi.
Ay, terazi deme bana ya. Teraziyle balık deme. Yeni depresyondan çıktım onlar yüzünden. Selam.
Merhaba.
Nasılsın?
İyiyim. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Güzel.
Belçika'da mı yaşıyorsun?
Maalesef. <laughs>
Maalesef. Türkiye'de yaşayanlar için pek maalesef değil bu.
Nasıl yani? Anlat.
Yani Türkiye'deki on kişinin dokuzu yurt dışına gitmek istiyor da. O yüzden.
Ha, al biliyorum da ben de Türkiye'ye gitmek istiyorum.
Tam yer değiştirelim o zaman.
<laughs> Olabilir.
İsmin ne bu arada?
Burası çok sıkıcı. Ee, şey Melisa senin?
Yaşar ben de memnun oldum.
Ben de memnun oldum.
Nasıl sıkıcı mesela?
Yani burada hiç hayat yok. Ee, insanlar hep ırkçı.
E tabii.
Türkleri sevmiyorlar. Yani öyle.
Ha, anladım. E, ne yapıyorsun peki günlük hayatta? Okuyor musun? Çalışıyor musun?
Ee, öğrenciyim ve aynı zamanda da çalışıyorum.
Oo, güzel, ne güzel. Üniversite öğrencisi.
Aynen. Aynen.
Güzel, ne okuyorsun?
Efendim?
Ne okuyorsun bölüm olarak?
Şey, Türkçe'de ismini bilmiyorum. Galiba iletişim.
Ha, güzel.
O dere bilmiyorum, anlatamıyorum. Benim Türkçem o kadar iyi değil de kusura bakma.
Tamam. Ha, orada mı doğdun peki? Belçika'da mı doğdun?
Burada doğdum aynen.
Aa, ne şanslısın ya. O zaman vatandaşsın, vatan, vatandaşsın da o zaman orada.
<laughs> Efendim? Aynen.
Oo, ne güzel.
Bir de Türk vatandaşım da var.
Ne güzel.
Güzel yani.
Ne güzel. Ben beni de götürsene Belçika'ya.
<laughs> Nasıl götüreyim?
Gerçekten böyle bir nikah kıyarız kağıt, kağıt üstünde.
Hı,
Öyle gideriz.
bilmem.
Düşünebilirsin bak. Ben de ileride YouTuber olacağım İnşallah.
Hı,
Şu anda kayıttayım.
gerçekten mi?
Evet.
İnsanlar beni duyabiliyor mu?
Hayır, sadece kayıttayım şu anda. Daha yayınlamadım.
Va- beni paylaşma istersen.
Neden? Güzel bir sohbet oldu.
Biliyorum da ben internette falan olmak istemiyorum valla.
Tamam, istemezsen paylaşmam, sorun yok.
Gerçekten mi?
Evet. Ben, ben böyle bir yayıncıyım.
Tamam.
Ben de izin olmadan paylaşmak olmaz.
Tamam, sağ ol valla.
Rica ederim. Peki aslen nerelisin? Türkiye'de nerelisin?
Ordu.
Ordu. Oo. Karadeniz'i çok merak etmişimdir hep.
Gerçekten mi? Ne güzel.
Evet. Ama hiç gidemedim.
Ha, anladım. Şey, ben gitmem gerekiyor şimdi.
Tamam.
Ee, saatim geldi. O yüzden e, hoşça kal.
Tamam. Kanalı bıraktım buraya. Yazarsın bana oradan.
Hı hı. Şey, videolarına bakarım ben, izlerim.
Tamam. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Kendine iyi bak. Hello.
Itu orang, ini orang bener nih.
Do- don't skip. Don't skip.
Oke.
Okay. What's your name?
My name is Ola.
Suaranya kemana-mana nih.
Ola.
My friend. Yeah.
It's güzel. How old are you, Ola?
Bella.
Bella. Nice to meet you. How old are you?
Nice. I'm twenty-three.
Good. Ola, uh, Bella. Sorry.
And Bella twenty-one.
twenty-one. Good. I am twenty-six.
No kan?
Tua-tua kan?
Oh, twenty-six.
Yes. I I am a YouTuber in Turkey.
Oh, you YouTuber in
Ah,
Yes.
Turkey. Wow.
<laughs> Ca- Can I publish this video?
Of course.
Okay. Uh, if you want to say anything, YouTube, I listening to you.
Mm, I wish you success in YouTube.
Thank you very much. I am I am Yaşar. I'm Yaşar.
You, ah, Indonesia.
Yaşar. I'm Yaşar. My my name is Yaşar.
Oh, Shasha.
Yaşar.
Can you write?
Ishar.
Yes.
Is
Ihsan.
This is my name.
Oh, Yashar.
Oh ya, Syar.
Yes. And and YouTube channel name.
Yashar Ergu.
Dia dia tuh.
What's your YouTube channel? What's your YouTube channel?
Yes. <laughs> This yes, this is my YouTube channel name.
Oh, Yaşar. Yaşar Ergü. Okay, I subscribe.
Yeah. Thank you so much. And what are you uh sorry. What's your job?
My job.
Yes.
My just, just
Student.
my friend's job.
Yes.
Oh nggak ada. Yasar Eregu apa? Eregu.
In YouTube, your name nothing.
Yes, YouTube. Yes.
Oh ini loh.
Oh, ini loh.
Found me?
Anjir.
Eh, bukan.
The,
Nothing in YouTube.
what?
I can find your account YouTube.
Ya, YouTube. YouTube I.
Really?
Bukan.
Turk Turkish alphabet.
Oh, Turkish alphabet.
Oh.
Yeah.
Oh. Hmm. Me in Indonesia.
And yes. And I have a question for you. Okay?
What? Yeah.
Do you know anything Turkish?
No.
No.
Marhaba.
Merhaba. It's good. <laughs> And Bella?
Bella?
Um, apa ya, nggak tahu.
Hmm, nothing.
Cantik itu.
Not. I I know I know three Indonesia word.
What? What is that?
First, cantik.
Cantik.
Yes. And apa kabar?
Apa kabar?
Ya.
Yes. And selamat pagi.
Oh, good morning.
Yeah, I know. And where where do you live in Indonesia?
I Surabaya.
What?
I live in Surabaya.
Surabaya.
City. Surabaya City.
It's good. It's good. Uh, have you Instagram?
Do you have Instagram?
Yeah.
I have.
Yes. Can I give you my Instagram? You follow me, okay?
Bella.
Hmm? I don't have Instagram.
Instagram apa aja tuh sembarang. Sembarang aja boleh.
Punya
Yes, I found you uh, in video later.
Oke.
Okay? See you later.
See you.